Köyde tek başına yaşayan yoksul bir kadın son günlerde her sabah keçisinin sütünden biraz eksildiğini fark ediyordu. Sanki geceleri görünmeyen biri usulca geliyor, keçinin sütünü emip sessizce kayboluyordu. Gün geçtikçe büyüyen bu gizem kadının yüreğinde garip bir merak ve tuhaf bir huzursuzluk bırakıyordu. Kadın artık uykularını kaybetmişti. Elinde gaz lambası, titreyen elleriyle geceleri beklemeye başladı. Ve bir gece nihayet o sırrın kendisiyle yüz yüze geldi. Peki, yaşlı kadın o gece neyle karşılaştı? Onu gözyaşlarına boğan o şey neydi? Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Çünkü bu hikayenin sonunda kalbinizin derinine dokunacak küçük ama büyük bir mucize sizi bekliyor. Köyün en kenarında neredeyse unutulmuş bir ev vardı. Bahçesinde çiçek değil, taşlar büyür. Kapısı rüzgara dost, çatısı kuşlara yuvaydı. Bu evde yetmiş sekiz yaşındaki Meryem teyze tek başına yaşardı. Ne çocuğu vardı, ne de bir akrabası. Yıllarca dua etmişti bir evlat için ama Allah ona o duayı değil, başka sabırlar nasip etmişti. Genç yaşta kocasını toprağa verdi ve o günden sonra hayatını iki keçisinin sütünü satarak sürdürüyordu. Her gün bir kez pazara iner, sütünü satar, kendine bir somun ekmek alırdı. Bu dünyada tutunduğu tek şey Allah'a olan inancı ve birkaç keçisiydi. Ama bir süredir garip bir şeyler oluyordu. Her sabah sağmaya indiğinde keçilerinden birinin sütü eksik oluyordu. Oysa ahırın kapısı kapalı, zinciri sağlamdı. Kim sağar ki, diyordu içinden. Kalbine bir sıkıntı çökmüş, yüreğinde tarif edemediği bir ürperti belirmişti. Bir gece içini kemiren merakla sabahı bekleyemedi. Elinde eski bir gaz lambasıyla sessizce ahıra indi. Nefesini tutarak kapıyı araladı ve işte o an küçücük, gri bir yavru kedi keçisinin altına sokulmuş, süt emiyordu. Kadın bir adım attı, kedi irkildi, göz göze geldiler. O minicik gözlerde öyle bir korku, öyle bir açlık vardı ki Meryem nine geri çekildi. Elini kaldırdı ama vurmak için değil, gözyaşlarını silmek için. O an düşündü, belki bu Allah'ın bana gönderdiği bir can. O da aç, o da yalnız. Ben nasıl hayatta kalmaya çalışıyorsam o da öyle. Ve o günden sonra kediyi kovmadı. Keçi sütünü onunla paylaştı, kendi azını bölüştü. Yavru kedi her gece gelir, sessizce sütünü emer, sonra yine gecenin içine karışıp kaybolurdu.
Bu sessiz ve garip dostluk böylece aylarca sürdü. Ama bir sabah Meryem teyze yatağından kalkamadı. Teni solmuş, nefesi daralmıştı. Ateşi vardı, elleri titriyordu. Evde ne yiyecek kalmıştı, ne ilaç. Komşular uzaktaydı, kimse günlerce fark etmedi onu. Keçileri sağılmayınca huzursuzlandı, süt birikti. Ve yaşlı kadın soğuk bir gecede çatlamış dudaklarıyla gözlerini tavana dikti. Son bir umutla Rabbine yalvardı. Ya Rabbi, kimsem yok. Ne kapımı çalan var, ne halimi soran ama ben biliyorum ki sen her şeyi görürsün. Beni unuttuysan bile ben seni unutmadım. Canımı alacaksan da razıyım. Yeter ki sen beni yalnız bırakma. O anda kapı usulca aralandı. İçeriye artık büyümüş olan o yavru kedi girdi. Tüyleri parlaktı, gözleri ışıl ışıldı. Ağzında bir şey taşıyordu. Sessizce kadına yaklaştı. Burnunu nazikçe onun yüzüne dokundurdu. Sonra ağzını yavaşça kadının dudaklarına değdirdi. Ve o an keçi sütü kedi aracılığıyla Meryem teyzenin ağzına aktı. Hasta kadın bir damla içti ve gözlerinden yaşlar süzüldü. Ağlayarak fısıldadı. Beni unutmamışsın ya Rabbi. Beni kendi rahmetinle, kendi sınavınla imtihan ettin. Ertesi gün kedi yine geldi. Ağzında bazen bir yudum süt, bazen bir dilim bayat ekmek, hatta belki komşu evden çaldığı küçük bir lokmayla. Geceleri sobası yanmayan soğuk evde yaşlı kadının kucağına kıvrılır, bedenini ona siper ederdi. Isıtır, korur, sabırla beklerdi. Günler sonra Meryem teyze ayağa kalktı. Hastalığı geçmişti ve artık kimsesiz değildi. Yalnızlığını paylaşan sadık kedi hep onun yanındaydı. Yaşlı kadın keçisinin sütünü her sabah hem satıyor hem de küçük dostuyla paylaşıyordu. Köyde ise bir söylenti yayıldı. Meryem teyzeyi bir kedi kurtarmış. Ama kimse aslını bilmiyordu. Çünkü o gece bir insanın yokluğunu bir hayvan doldurmuş, Allah da bir kuluna en beklenmedik yerden yardım göndermişti. Bazen Allah dualarımıza beklediğimiz gibi değil, ihtiyacımız olan şekilde cevap verir. Bazen bir kediyle, bir damla sütle bize sabrı, şefkati ve paylaşmayı öğretir. Meryem teyze sadece keçi sütünü değil, kalbini paylaşmıştı ve Rabbi de ona hayatı geri verdi. Bu etkileyici hikayemiz burada sona eriyor sevgili izleyicilerim. Eğer hikayeyi beğendiyseniz bir dua edin, bir yorum bırakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bu dünyada en çok ihtiyaç duyduğumuz şey biraz merhamet, biraz da sevgi. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.